Emoji serimizle karşınızdayız. Bakalım kimler emojilerle anlatılmak istenen dizi veya filmleri kendisine verilen süre içerisinde bulabilecek. Hadi videomuza vakit kaybetmeden geçelim. Kolay bir başlangıç olmasını istedik. Peki siz emojilerle anlatılmak istenen animasyon filmini bulabilir misiniz? Herkesin anladığı gibi bu emojilerle anlatılmak istenen animasyon filmi Arabalardır. Başka bir soruyla devam edelim. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen filmi bulabilir misiniz? Bu sorumuz da kolay bir soruydu. Emojilerin anlatmak istediği çizgi film Çizmeli Kedi'dir. Türk yapımı bir film var sırada. Emojilerin anlatmak istediği film nedir? 10 saniyelik süreniz başladı. Emojilerle anlatılmak istenen film Gülen Gözler'dir. Sırada yine bir animasyon filmi var. Peki emojilerin anlatmak istediği film hangi filmdir? Emojilerin anlatmak istediği film Dumbo filmidir. Sıradaki filmimiz bir korku filmi. Peki bu emojiler hangi korku filmini anlatıyor? Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Emojilerle anlatılmak istenen film Testere filmidir. Sırada tahmin ettiğiniz üzere yine bir film var. Peki emojilerle anlatılmak istenen filmi bulabilir misiniz? Emojilerle anlatılmak istenen film Buz Devri filmidir. Size verdiğimiz bu emojilerle masaldan uyarlanan çizgi film anlatılmaktadır. Peki bu film nedir? Emojilerle anlatılmak istenen çizgi film Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler filmidir.
Yayınlanmaya çok yakın zamanda başlayan bir Türk dizisiyle devam ediyoruz. Peki bu diziyi bulabilir misiniz? Emojilerle anlatılmak istenen dizi Ateş Kuşları dizisidir. Bu kez sırada bir film var. Peki bu emojiler hangi filmi anlatmaktadır? Süreniz başladı. Dikkat edin, karşınıza haydut çıkabilir. Sizden bulmanızı istediğimiz film tahmin ettiğiniz gibi Robin Hood'tu. İlk bakışta bu animasyon filminin ne olduğu aklınıza gelmeyebilir ama eminiz ki animasyon filminin adını duyar duymaz tüh bu film miydi diyeceksiniz. Süreniz başladı. Emojilerle anlatılmak istenen animasyon filmi Up yani Yukarı Bak filmidir. Peki siz bu filmi tahmin edebildiniz mi? Fantastik sinema filmiyle videomuza devam ediyoruz. Peki emojilerle anlatılmak istenen filmi 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz film Kral Kong'tur. Teknoloji kullanabilen hayvanların bir arada yaşadığı şehir desek bu emojilerin anlatmak istediği filmi bulabilir misiniz? Cevabınızın evet olduğunu duyar gibiyiz. Peki bu animasyon filmi hangi filmdir? Emojilerle anlatılmak istenen film Zootropolis'tir. Sırada yine masaldan beyaz perdeye aktarılan bir film var. 10 saniye içerisinde bu filmi bulabilir misiniz? Emojilerin anlatmak istediği film Aladdin filmidir. Bakalım emojilerle anlatılmak istenen macera filmini tahmin edebilecek misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz macera filmi Karayip Korsanları'dır.
Sırada Türk yapımı bir televizyon dizisi var. Peki emojilerin anlatmak istediği diziyi 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Emojilerin anlatmak istediği dizi Çöp Adam dizisidir. Peki siz bu diziyi bulabildiniz mi? Sıradaki Türk yapımı dizi sizleri biraz zorlayabilir. Bakalım siz bu diziyi 10 saniye içerisinde bulabilecek misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz dizi Baba dizisidir. Peki kimler bu diziyi tahmin edebildi? Videomuzun başından beri sorduğumuz sorular sizleri zorladı mı? Cevabınız hayırsa bu soruyu çözmeye ne dersiniz? Peki emojilerin anlatmak istediği film hangi filmdir? Sizden bulmanızı istediğimiz emojilerin anlatmak istediği film İnanılmaz Hulk'tır. Sırada bir kez daha masaldan uyarlanan bir film var. Peki diğer filmler gibi bu filmi de 10 saniye içerisinde tahmin edebilir misiniz? Tahmin etmenizi istediğimiz bu film Kül Kedisi filmidir. Peki kimler bu filmi bulabildi? Videomuzun sonuna yaklaşırken sırada Türk yapımı bir televizyon dizisi var. Yakın zamanda yayımlanmaya başlayan bir diziyle karşınızdayız. Peki bu dizi hangi dizi? Sizden bulmanızı istediğimiz dizi 0. Gün dizisidir. Sırada bu 3 emoji var. Peki bu emojilerin anlatmak istediği filmi bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Emojilerle anlatılmak istenen film Maymunlar Cehennemi'dir. Geldik videomuzun son sorusuna. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen diziyi son kez bulabilir misiniz? Size bir kopya. Bu dizideki tahminler her geçen gün gerçekleşiyor.
Emojilerin anlatmak istediği, sizden bulmanızı istediğimiz dizi Simpsonlar'dır.